Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra biraz video çekeyim dedim. Tabii hüzünlüyüm biraz. Bugün değil, yani 3D'den sonra ne yaptım, hangi sınavlara girdim onları da kapsayan bir video çekmek istedim. Yani 3D'den sonra neler yaptım falan. Tabii hepsinde ne yaptığımı hatırlamıyorum ama yakın zamanda yaptıklarımdan bahsedeceğim. Sizin de gördüğünüz gibi limite girdim. Ama berbat yani. Hele matematik fen kötü. Ya ben dediğim gibi 3D'de 31,5 yaptım ama benim matematik aşırı değişken oluyor. Dikkatimi toplayamayınca hepsi patır kütür gidiyor. Mesela fen. Ya bu kadar düşük olması da şaşırtıcı. Fenin bu kadar kötü olması nedeni matematikten sonra fen çözüyordum. Matematik aşırı moralim bozuktu. Mesela buhar basıncında sıcaklığın arttığında buhar basıncının arttığını değil de azaldığını düşünmüşüm. O kadar dikkatim dağılmış yani. Yani neyse, yapacak bir şey yok. İşte Türkçe böyle geldi. Yani sonuçları açıklanınca da paylaşırım. Gerçi AYT de kötü. AYT'me güveniyordum ama o da kötü oldu. Ben bu sınava girdiğim dershanede girmedim. Yani sürekli girdiğim dershanede girmedim. Merkez diye bir yer var, orada girdim. Orada akşamüstü 5'te oluyor sınavlar ve ben artık akşamüstü 5'te sınava girmekten vazgeçtim. Yapmayacağım yani, girmeyeceğim. Ya tabii buna bağlamak istemiyorum. Elbette eksikliklerim vardır. Dikkatimi toplayamam ama benim kafam çok ağrıyor. Ve saat 5'teyken ve hiç odaklanamadım. Hiç yapamadım. Yani normalde en azından bir 25 üstü yapabilirdim matematik ve fen bu kadar kötü olmayabilirdi. Ben şimdi fenin çeliştiğini de göstereceğim. Bugün girdim TYT sınavında. Şimdi bu böyleydi, bir göstereyim şöyle. Yani zor bir sınav mıydı? Bence zordu. Analizini etmedim. Ama matematik bilmiyorum, bana ölüm gibi geldi. Yani hiç yapamadım yani. Bilmiyorum, sorular kısa gibi gözüküyor ama içine girince dalıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Geometride falan kalem oynamadı. Fendeki yanlışlarım mesela bu dikkatsizlik yani. Şu ikinci öncül keza. Zaten sınav çıkışında hemen anladım. Şunu yorumlayamamıştım. Güzel bir soruydu. Şunu optik tam bilmediğimi öğrendim. Şurada buhar basıncı dediğim soru bu. Yani çok saçmalamışım. Burada dikkatsizlik yapmışım. Gibi gibi yani biyoloji hiç beklemediğim gibi gelmiş falan. Biyolojide mesela şunu yanlış yapmışım. Ya şu yanlış yapılır mı? Ya bu soru yanlış yapılır mı ya? Mesela şu soru yanlış yapılır. Zaten video suyunda varmış ki sen bu. Hadi tamam, bu gidebilir. Belki bazen yapıyorum çünkü. Ama bu cidden benimle çelişen bir şeydi. Ben zaten dediğim gibi öyle TYT'de ağam şahım bir hedefim yok. Çünkü benim TYT'ler çok oynuyor. Yani hiç anlamadığım bir şekilde oynuyor. TYT böyleydi. 75,5 gelmiş. Yani şunlar iyi de şunlar berbat. Cidden berbat. Neyse, AYT güzel olsun dedim. Bu AYT'de 3'te girdim ama AYT dediğim gibi pek zaman fark etmiyor bana. Ama burada fark ettim <laughs> fark etmedim bilmiyorum. Fen çok kötü geldi. Yani mat 25-75. Yani matematik bilmiyorum. Zor muydu? İlk başta çok zorlandım ama sonradan toparladım gibi sandım ama yine toparlayamamışım. Fen yaptığımı zannetmişim, yapamamışım. Tabii ben daha fende konuları bitiremedim. Fizikte daha 11. sınıfım bitmedi yani. Daha itme momentumdayım. Ama hatırladıklarımdan yapayım derken çok yanlış çıkartmışım. O da ayrı bir durum.
Şöyle bir bakalım. Yani analiz etmedim. Sadece direkt video çekeyim dedim. İyisiyle kötüsüyle paylaşayım diyorum. Yani hep böyle iyi <laughs> yaptıklarımı paylaşmaktan ziyade kötüleri de paylaşayım. Yani ben de çok isterim tabii böyle çok iyi skorlarımı paylaşmak ama nasip olmadı maalesef. Böyle yani 27 doğru yapabildim. Sorular da bu şekilde. Şu kartezyen çarpıma çalışmama rağmen yapamadım. Şu fonksiyon sorusuna çok uğraştım, çıkmadı gibi. Başka kaçan, yani şu soru kaçmış. Ben bir de bunu çok güzel diye beğenmiştim ama nerede dikkatsizlik yaptım bakacağız. Bir de şu gitmiş. Bilmiyorum. Uydu aslında benim yaptıklarım ama integralleri yaptım şaşırtıcı bir şekilde. Yapamadığım tek integral sorusu bu. Şunu falan yaptım. Benim şu an integral kaldı konulardan bir. Yani geometri şu yok, şunu yapamadım. Şu kaçmış. Katı cisim yapamıyorum ben. Bir de şu kaçmış. Fende bu kaçmış galiba. Bunu yapamadım. C dermiş ama Denizli'ydi galiba bu. Böyle işte karışıktı yani. Daha mesela işlemedim konular bunlar. Yani şunu işledim, şunu yanlış yapmışım. Mesela işlediklerimden de yanlış geliyor. Bu doğru mu yanlış mı unuttum. Şunlar doğru. Bu şekilde yani daha da var. Çok da indirgemedim. Sadece baktım ben karşıdan. Öyle yazdım. Tikmik atmadım. Şimdi ikinci denemeye gelelim. Ben bunu 1 Ocak'ta çözdüğüm bir deneme var. Bu düşük geldi açıkçası ama ondan sonra sevindirici bir haberim var. Böyle yazmışım da. İşte bunda da böyle gelmiş. Mesela matematik düşüktü bunda. Esen'in altın karmasından çözdüm. Fen de mesela çok düşük gelmişti. Bu sefer ben fenden başlamıştım. Kötü olmuştu yani. Fen benim de anlamadım ya. Fene cidden güveniyorum ama bazen beni o kadar çok kötü yaptırıyor ki. Bazen 17, bazen 19 doğru bir yanlış yapıyorum. Bazen gidiyorum böyle yapıyorum. Bunun içeriği çok önemli değil. Analizlerini yaptım zaten. Güzel bir deneme. Altın karmanın denemeleri güzel gibi önerebilirim. Endemiği çözdüm. Türkiye genelini. Satın aldım bir kurumdan. Endemik de güzel geldi. Mesela Türkçe çok zordu. Hard bir Türkçe vardı. Ama ben yaptım şaşırtıcı bir şekilde. Diğerleri iyi geldi. Matematik basit ama gene de iyi bence. Bunda 92-75 yaptım mesela. Farka bakın. Yani ben bunu 1 Ocak'ta çözdüm. Bunu 2 Ocak'ta çözdüm. Yani neden bu kadar çok oyunu anlamadım. Yani hiçbir şey oturduğumu, oturmadığımı anlamıyorum değişik bir şekilde. Endemik güzel miydi? Türkçe hariç pek matah değil. Sonra AYT'sini çözdüm. 147 dakikada bitirmişim. Bu da 56 gelmiş. Bu da matematik çok basit gibiydi ama geometrisi beni zorladı. Fende bitirmediğim konular vardı ama gene de iyiydi. Yani analizini yaptım ben bunun analizini yapmadım daha. Galiba yapmadım. Bunun analizi yapılacak. Bu şekildeydi. Ha, analiz ettim ama ya. Affedersin. Onu bile unutmuşum yani. Analiz ettim galiba. Böyle. Bugün de bir tane TYT denemesine gerek. Zor bir TYT denemesi değildi ama ben Türkçe'de kafamda şarkı çalıyordu. Yani bir gün önce Instagram'a bakmamak lazım. Bu 93-25 geldi ama kurum sıralamaları açıklanmadı. Büyük ihtimal millet 100 falan devirmiştir. Bence devirmiştir. Çünkü zor bir sınav yoktu. Ben bile matematikte bayağı yaptım yani. Ben matematikte çok yapınca sınav basit oluyor.
Öyle yani. Ya ben 39 tane işaretlediğim bir sınavda yani 40 yapan çok olur. Ben 34 net yapabildim. Türkçe'de 29 net yapabildim. Mesela endemikteki Türkçeme bakın. O kadar zor bir endemik Türkçesine göre. Bunlar neredeyse aynı. Bu 31, 98 doğru, 10, 19 yanlış yapmışım. Burada 31 doğru gelmiş. Burada sosyalim çok kötü. Sosyal bence zordu yani. Ha bakın şimdi fende kaç yapmışım bugün. Fende 18.75. Yani fen bilmiyorum ya. Hani neyi ölçüt alacağım inanın bilmiyorum. 3'te de çok iyi geldi. Burada çok iyi geldi. Esen'de kötü geldi. Limit'te çok kötü geldi. Ben anlamadım yani. Bakın 19'a 1. Yanlış yaptığım soru da şu. Saçma bir soru. Ben burada fiziksel özelliğin proton elektrona bağlı olduğunu, kimyasalın ise hepsine bağlı olduğunu düşünüyordum. Ama tam tersiymiş. Proton, nötron, fiziksel, kimyasal, proton, nötron, elektronmuş. Onu karıştırdım sınavında, oradan gitmiş. Yoksa gerisi doğru. Mesela bu falan doğru. Yani basit bir sınav bu genel olarak. Hatta sürem arttı ilk defa. Ama yine de bilmiyorum. Mesela kaçan geometri sorularım var. Şunun gibi. Buradan yani 12 olduğunu düşünmüştüm ama çıkmadı. Mesela şuna çok uğraştım salak gibi. Doğruda açıda zorlanıyorum. Bunların yanlış olduğuna bakacağım. Bilmiyorum. Geniş açı düşmüştüm ama. Ne demiş? En büyük sonuç. Bakacağız ona. Daha analiz etmedim. Yarın analiz ederim. Bu şekilde sosyal kötü burada. Sosyalde yapamadım. Yani bayağı bilgi vardı. Burada 11.5 geldi. Bu şekilde bu da 93.25 geldi. Ama bunun hakkı 100 üstüydü yani. Ben ona üzüldüm. Bu aralar cidden çok moralim bozuk yani. Affedersiniz ama götü başı ayrı oynuyor netlerin. Ondan dolayı. Yani bu 93.25 güzel diyorsunuz. Hadi 56 da iyi diyelim, hani Ocak ayındayız daha. Sonra bu 92.75. Bu da iyi yani. Ben buna çok sevindim mesela. Benim arkadaşlar hep 70'ler yapmış. Sevmiş. Bu 76 geldi. Buna çok üzüldüm ama çok şey kattı bana bu deneme. Ama bu denemeler inşallah çok şey katar. Şu limitler daha analiz etmedim. Bu 48-75 bu arada, hani okuyamayan varsa. Yani 50 üstü bile yapamadım. AYT'de mezun olmama rağmen. 12. sınıf olsam üzülmem. Derim ki tamam kardeşim yaparız. Yani işler kesat. Düzeltmeye çalışacağız. Bu da 75,5. Yani işler kötü arkadaşlar. Sabah da şunu yapacağım. Kendime altın karmadan bunu yapacağım. Yayın Denizi Pro. Yani artık haftada 2 TYT denemesi, bir tanesi kurumda dahil. Kurumda yapılmazsa AYT'yi baz alacağım, fark etmiyor. Nisan Mayıs gibi ben artık AYT, hani günde şu kadar AYT falan onu takılırım. İşte 2 tane de haftada en az 2 tane genel matematik denemesi. Genel diyorum yani TYT matematik denemesi tabii ki. Sonra bir de fen denemeler alabilirim. Çünkü fenin götü başı ayrı oynamasından ben çok sıkıldım. Artık bilmiyorum, bazı günler belirleyip konu tekrarları yapmaya çalışacağım. Çünkü geçen sene ben fende çok iyi yapıyordum bir ara. Yeni sınavın son 2 ayı saldım diye feni sınavda çok kötü yaptım. Keza Türkçe'de son bir ay kala iyi yapıyordum. 36-37 doğruya çıkmıştım ama bir ay hiç paragraf çözmedim veya Türkçe denemesi pek bakmadım. Ya bak nasıl bakmadın derseniz, ben o ara fizikten konu çizmeye çalışıyordum. AYT çalışırken TYT aksadı. Zaten beni de mezuna bırakan TYT'ydi. Yani işler çok kötü. En azından YouTube'a video atınca rahatlıyorum falan. Siz izliyorsunuz, sağ olun.
Öyle rahatlamak amaçlı en azından atıyorum. İnşallah düzelir yani. Çok da iyi yapmıyorum zaten ben. Hani aldanmayın 3D'de yaptığıma. Yani 3D'de nasıl yaptın dersiniz. Vallahi onu da ben bilmiyorum yani. Bu denemeleri gördükten sonra inanın ben de sorguluyorum. Nasıl yaptım acaba diye. 3 tane de kitap aldım. Şu limiti aldım. Geçen sene çözmüştüm ama ben geçen sene hatırlasam zaten herhalde limit AYT'den bu kadar düşük yapmazdım. Bunu bir daha çözeceğim. Türev aldım. Çünkü benim limit türev bitti şu an. İntegrale geçeceğim. Analitik geometriyi unutmamak adına aldım. Bir de şey aldım. Barış Yayınlarını aldım. Onun geometri kitabını aldım. Orada sorular sağlam. Öneririm. Neyse son 10 dakika, yani 10 dakika olmak üzere. Durum bu şekildeydi. İnşallah bir dahaki çektiğim videolarda sevinçli olurum, mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.